Beşiktaş'ta Bakhtiyor Zaynutdinov için sürpriz bir transfer ihtimali ortaya çıktı. Rusya ekibi Dinamo Moskova, Beşiktaş'ta bekleneni veremeyen Bakhtiyor Zaynutdinov için resmen devreye girdi. Beşiktaş'ta Bakhtiyor Zaynutdinov ayrılığı için geri sayım başladı. Dinamo Moskova'nın talip olduğu Bakhtiyor Zaynutdinov, kulüplerin anlaşmasıyla birlikte kariyerine Rusya'da devam edecek. BEŞİKTAŞ'a 3 milyon euroluk transfer teklifi, Dinamo Moskova, Bakhtiyor Zaynutdinov için Beşiktaş'a 3 milyon euro artı bonuslar içeren bir anlaşma sundu. 27 yaşındaki sol bek için 2023 yazında 4,5 milyon euro bonservis ödeyen Beşiktaş'ın, transferdeki son kararı henüz netleşmedi. Esasen ise Bakhtiyor Zaynutdinov, Beşiktaş'ın onay vermesi halinde Rusya'ya dönmeye olumlu yaklaşıyor. Zira Kazak savunmacı, CSKA Moskova'dan Beşiktaş'a gelmiş ama beklenen çıkışı gösterememişti. BAKHTIYORZAYNUTDINOVUN Beşiktaş performansı, siyah beyazlı formayla toplamda 49 maça çıkan Bakhtiyor Zaynutdinov, bir gol ve bir asistlik katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, BAKHTIYORUN sözleşmesi ne zaman bitiyordu? Deneyimli savunmacının, Beşiktaş ile 2027 yazına kadar kontratı bulunuyor.